YouTube kanalımızda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda doğada sizlere bulunduğu ortamda kuşburnu bitkisinden, kuşburnu bitkisinin faydalarından, kuşburnunun insan sağlığına olan alternatif tıpta olan faydalarına bahsedeceğiz. Öncelikle kuşburnu gül familyasından gelmektedir. Kuşburnu, böğürtlen, gül, çaltı tikeni, karaçalı ve yabani erik gibi böyle doğadaki bitkilerle kardeş olarak yaşamaktadır. Yapılan klinik çalışmalarda, deneylerde, laboratuvar ortamlarında uzman hekimlerin yaptığı araştırmalarda 100 gram kuşburnu meyvesinin tozunda 2 kasa portakala eşdeğer C vitamini olduğu tespit edilmektedir. Ayrıca 250 gram ete de eşdeğer vitaminler olduğu belirtilmektedir. Kuşburnu bitkisi çayının içerisinde bulunan C vitamini, A vitamini, B1 vitamini, B2 vitamini ve E vitamini ve K vitamini, demir vitamini, magnezyum, kalsiyum, mangan, sodyum, bakır ve çinko vitaminleri barındırdığı için çok güçlü bir antioksidan özelliği olan kuşburnu bitkisi çayı ayrıca bir doğal antibiyotik olarak da kullanılmaktadır. İltihap giderici de özelliği vardır. Romatizma ve kireçlenme hastalıklarında da etkili olan kuşburnu bitkisi çayı romatizma ağrılarını giderdiği gibi romatizma ve kireçlenme ağrısını giderir. Ağrı kesici de özelliği vardır. Eklem hastalığında, eklem kireçlenmesinde, eklem romatizmasına karşı da çok faydalı olan kuşburnu çayı çekirdeği güçlü antioksidan özelliği vardır. Ancak kuşburnu bitkisinin çekirdeği doğrudan suda kaynatılıp içildiğinde fayda sağlamaz. Çünkü kuşburnu bitkisinin çekirdeği suda çözünmeyen bir bitkidir. Ancak bunu öğütücülerde öğütülerek toz haline getirildikten sonra kuşburnu çayı yapılabilmektedir. Çok güçlü iltihap giderici özelliği olan kuşburnu çayı bitkisi çayının artrit rahatsızlıklarında, diz ve kalça ağrısına da %80 üzerinde ağrı kesici özelliği olduğundan bir ağrı kesici olarak da düşünülmektedir.
Kemik erimesi, kemik çürümesi hastalığına da iyi gelen, siyatik, kireçlenme ve raşitizm hastalıklarına da iyi gelen kuşburnu bitkisi peptik ülser, mide ülserine de çok faydalıdır. Ülser tedavisinde yardımcı bir ilaç olarak kullanılmaktadır. Kadın hastalığına da, kadınlarda rahim hastalığına da iyi gelen kuşburnu bitkisi çayı, kadınlarda hem menopoz dönemine giren kadınlarda menopozun belirtilerini hafifleterek özellikle hamilelik döneminde kadınlarda kullanılmaktadır. Ve hamilelik ve menopoz dönemlerinde kadın hastalıklarında kuşburnu çayı faydalıdır. Tüm kanser hastalığında da faydalı olan, iyi gelen kuşburnu çayı iyi miktarda demir vitamini içerdiğinden kansızlık ve anemi hastalarına da çok fayda sağlamaktadır. Kan yapıcı özelliği vardır. Kan incelmesi ve temizlenmesine de faydalı olan kuşburnu çayı bu şekilde kan pıhtılaşmasını önleyerek kalp ve damar sağlığına da fayda sağlamaktadır. Damar tıkanıklığını da önlemektedir. Karaciğer hastalıklarına da, karaciğer iltihaplanmalarına da, karaciğer rahatsızlıklarına da iyi gelen kuşburnu çayı karaciğer iltihabını giderdiği gibi karaciğerin düzenler ve karaciğerin yenilenmesine fayda sağlar. Gece körlüğüne de, gece görme körlüğüne de faydalı olan kuşburnu çayı gut hastalığında ürik asit düzenleyici de özelliği olduğundan gece körlüğüne, gut hastalığına ürik asit düzenleyici olduğundan ayrıca depresif ataklarına da faydalı olduğundan her türlü depresif ataklarda hafif ve orta düzeydeki depresyon ataklarına, uyku bozukluklarına da faydalıdır. Sinirleri yatıştırarak insana rahatlık ve zindelik veren kuşburnu çayının faydaları çok fazladır. Ve bilinen kuşburnu çayının pek bir yan etkisi yoktur. Ölçülü ve düzenli kullanıldığı takdirde kuşburnu çayı bu saydıklarımızın daha birçok ileride faydası olacak şekilde kullanarak öğrenmektesiniz, öğreneceksiniz. Bugün YouTube kanalımızda doğada kuşburnu bitkisinden, kuşburnu bitkisinin çayından, kuşburnu bitkisinden bahsedeceğiz. Marmara'nın verimli yemyeşil vadisinde sizlere kanalımızda doğada şifalı bitkileri anlatmaya devam edeceğiz. Bu bilgileri yaptığımız araştırmalardan dolayı sağlık ansiklopedilerinden elde ettiğimiz bilgiler ışığında sizlerle paylaşmaktayız. Hoşça kalın.